Boğa burcu kısmet burcudur. Yani boğada Boğa burcundan olan insanların mutlaka mutlaka meslekleri vardır. Mutlaka işleri vardır. Mutlaka gelirleri vardır iyi şekilde. Çünkü kısmeti temsil eder genelde boğa. Boğaları kızdırmaya gelmez. Zaten adı üstünde. Boğa. Yani niye kızdırıyorsun boğayı, değil mi? Yani şimdi kızdırıyorsan o zaman sonuçlarına katlanman gerekiyor. Yani böyle yapar, saldırabilir sana boğa. Dikkat etmek gerekiyor. Ama boğaların kalbi çok temiz. Şimdi onunla tartışırsın, o sana kızar, her şeyi söyler. Şiddet de uygulayabilir yani hani. Çünkü çok kızdırmışsın. Kızdırma. Niye kızdırıyorsun yani? Fakat sonra o siniri geçtiği zaman çok böyle yumuşak oluyorlar. Çok iyi oluyorlar. İstimal edilmesinden korkarlar. Çünkü çok verimlidirler, cömerttirler. Ama bunlara rağmen sen kalkıp ona nankörlük edersen çok kırılırlar, paramparça olurlar. Ve sizi biraz zor affederler. Ama daha çok o fevri davranıyorlar. Yani nasıl fevri davranıyorlar? Yani birden hareket ediyorlar. Birden atılım yapıyorlar. Basit sonu düşünemiyorlar. Birden sinirleniyorlar. Boğaları böyle yumuşacık bir bebeği sever gibi sevin. Böyle öyle ilgi gösterin. Çünkü öyle oldukları zaman böyle eriyorlar. Ama çok güçlüdürler. Yeni dostluğa canını feda ederler. Aileye canını feda ederler. Yani böyle bir olay olduğu zaman en önde onlar koşmaya çalışırlar falan, böyle bir korunma yönleri vardır boğaların. O yüzden boğa arkadaş edinmek de çok önemli.